Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir saç e, lastiği modeli yapacağız. Birlikte saç bandı yapacağız yani. Bunun için şöyle iki tane yünüm var. Marka fark etmez. Evinizde ne varsa onu da kullanabilirsiniz. dört numara tunus tığım var. Hadi şimdi birlikte şöyle de bir lastiğim var. Şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Eğer ki böyle lastiğiniz yoksa eski ten çorapların şöyle şu lastik kısmını yap, kesip ikiye katlayıp ona bile yapabilirsiniz. Şimdi başlayalım. Şöyle hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane ile başlıyoruz. Şimdi diğer rengimi alıyorum hemen. Diğer rengimi alıyorum. Şöyle bir zincirle onu sabitledim. iki iki tığımdan çıkarıyorum burayı. Şöyle iki iki tığımdan çıkardım. Şimdi şöyle şu ikisinden birden alıyorum. Şöyle arkadan ilmek alıyorum. İkisinden bir alıyorum. Arkadan ilmek alıyorum. İkisinden bir alıyorum. Arkadan ilmek alıyorum. İkisinden bir alıyorum. Arkadan ilmek alıyorum. Burayı da şu şekilde kapatıyorum. Bakın şöyle bir oluşumunuz olacak sizin de. Şimdi mavi ipimi bırakıp tekrar beyaz ipimi alıyorum. Şöyle içinden geçirdikten sonra iki iki tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar.
iki iki tığımdan çıkarıyorum. Bakın şöyle bir oluşumumuz oldu. Şimdi bunu tek olarak örüyorum. Şuradaki ilmeği de şu tepede, tepedeki beyaza batarak örüyorum. Yanındakini tek olarak ördüm. Maviyi alıyorum, bir de beyazdan alıyorum. Şöyle bu şekilde örüyorum. Tek olarak ördüm. Maviyi alıyorum, beyazdan alıyorum. Tek olarak ördüm. Maviyi, beyazı tek olarak ördüm. Maviyi, beyazı, burayı yine şurayı şöyle tek olarak ördüm arkadaşlar. Bakın şu şekilde bir ilmeğim oldu. Şimdi hemen mavi ipimi alıyorum tekrar. Şöyle tek olarak içinden geçirdim ve çift çift tığımdan çıkarıyorum. Bakın şöyle modelim oluşmaya başladı. Şimdi bunu <clears throat> ikisini bir normal aldım. Üzerine aldım. O şekilde ikisini bir alıyorum. Tekrar üzerine alıp ikisini bir alıyorum. Üzerine bir ilmek alıyorum. İkisini bir alıyorum. Üzerine bir ilmek, ikisini bir alıyorum. Bakın şöyle. Yine üzerine alıyorum ve şuradan şu şekilde ilmeğimi çıkarıyorum. on iki tane olacak. Alıyorum tekrar beyaz ilmeğimi. Önce birini çıkarıyorum. Şimdi çift çift tığımdan hepsini çıkarıyorum. Bakın bu şekilde devam ediyorum şimdi yine. Bunu tek olarak aldım. Bunu beyazla birlikte aldım. Tek olarak aldım. Beyazla birlikte aldım. Tek olarak ördüm. Beyazla birlikte ördüm. Tek olarak ördüm. Beyazla birlikte ördüm. Tek olarak ördüm.
Beyazla birlikte ördüm. Şöyle tek olarak ördüm. iki, dört, altı, sekiz, on. Hep on iki olacak. Bunu lütfen karıştırmayın. Ve tekrardan iki iki tığımdan çıkarıyorum arkadaşlar. Diğer renkle. Bakın şöyle farklı bir renk ortaya çıkıyor. Farklı bir model ortaya çıkıyor. Yine hemen ikisini bir düz olarak örüyorum. Arkadan üzerine alıp devam ediyorum. Sonuncuyu buraya batıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki olacak yine. Bu şekilde modelimi büyütüyorum arkadaşlar. Ben modelimi biraz büyütüp geleyim. Arkadaşlar modeli ben büyüttüm bakın. Gerçekten muhteşem oluyor. Renkler, uyum, modelin kendisi. Şöyle dilediğiniz büyüklükte örebilirsiniz zaten. Şöyle harika bir model oluyor. Şurayı da birlikte yapalım. Bu şekilde herkes kendi kafa ölçüsüne göre modeli ayarlayabilir. İkisini böyle alıyorum. Sonra üzerine ip alıp devam ediyorum. Bakın şöyle köşeyi de göstereceğim. Çok da muntazam oldu. Her iki köşesi, arkası da bu şekilde. Şimdi diyelim ki ekleyeceksiniz saç bandını. Herkes kafasına göre ayarladı. Ben çok büyütmeden onu da göstereceğim size hemen. Hemen şöyle alıyorsunuz diğer ucunu. Mesela kapatacaksınız diyelim. Herkes kafasına göre ayarladı.
Şuradan şimdi şöyle bir tığ aldım elime. Burası düz tarafı, burası ters tarafı. Şöyle yapıyorum arkadaşlar. Hemen bunu bunun içinden geçiriyorum şöyle. Bakın önce şuraya batıyorum. Burada bağlıyorum. Bunun içine batıyorum. Tepede bağlıyorum. Boşluğa batıyorum. Tepede bağlıyorum. Şu araya batıyorum. Tepede bağlıyorum. Boşluğa batıyorum. Bakın burası ters tarafı. Aslı her bir aranın içerisine batıp tepede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on ikiye yine burayı tamamlıyorum. Hemen düzünü çevireceğim şimdi size. Bakın. Şöyle en azından kötü bir görüntü oluşmuyor. Şu şekilde bir görüntü oluyor. Diğer e, kapatışlara göre daha da iyi. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Herkes kendi saçına göre ayarlayabilir.